Merhaba arkadaşlar, kanalım videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Minecraft'ta şehir yapımı okul ikinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. En sonki bölümümüzde okulumuzun birinci bölümünü yapmıştık ve birinci sınıf olarak bir A sınıfını yapmıştık. Burada da galiba iki, üç yapmayı düşünüyorum. Bir bakalım, belki üç katlı da yapabilirim. Yani bir, iki, üç, dört olarak. Yani ilkokul burası arkadaşlar. Ortaokul, lise yapmaya düşünmüyorum. Bunu da söyleyeyim. Hadi hemen vaz hemen hadi hemen başlayalım. Konuşamadım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bir tane daha yükseltip geri kalanını da şöyle uzatıyorum. Sonra burayı böyle geldik. Arkadaşlar e, öbür videomda demiştim, bir daha demek istiyorum. Arkadaşlar kötü olabilir çünkü benim ilk yapımım bir ilk e, yapışım. O yüzden. E, bu arada arkadaşlar yapı videosu demiş ki cami videomuzda bayağı bir izlenme rekoru almışız. E, çok teşekkür ederim. Bakalım ne olacak. E, ayrıca de şehir yapıyorum. Zaten e, birinci bölümün başlığında, konu başlığında da belirtmiştim zaten. E, bunu da söyleyeyim. Bu birazcık zaman alabilir. Ben hemen şu altı bir de şu duvarları hemen bir koyayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ikinci katı da yaptım. Şimdi e, şuralardan bir yerlerden de bir ışık alsam çok da fena olmayacak. Heh. Şuradan da bir açalım. Hemen şuraları da kıralım. Heh. Şimdi arkadaşlar buraları da birazcık şöyle yaptım. Şimdi geldi burası öbür sınıfımıza. Öbür sınıfımız da burada olacak. Tabii ki de buraya bir cam koymayı unutmuşum. Şuraya yapalım bunu da. Şimdi bunu uzattım. Neden? Çünkü ikili bir e, burada çünkü ikili bir sınıfımız var arkadaşlar. Ops, <laughs> yanlış yere. Şimdi iki tane bölüm. Burada iki tane sınıfımız var.
Şimdi hemen onu da yapayım. Burası birazcık küçük olacak. Evet, şurayı da. Burayı da böyle. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Burasını tuvalet yapalım. Gerçekten bakın hem de böldük ya. Bence burayı tuvalet yapalım arkadaşlar. Çok iyi fikir. Ben hemen şuraları bir bozup geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Yapıma başlayalım. Şimdi nasıl mı? Şöyle arkadaşlar. Bunu böyle koyduk. Üstüne tuzak kapısı koyacağız. Evet. Sonra heh. Tuvaletimizi de yaptık. Burası ama ne olacak? Erkek bölümü olacak. Burası erkek ve buraya da suları ekleyelim. Ee, bir şey vardı burada. Nerede o? Heh, bu değil mi? Evet. Şunu alalım. Ops. Şunu yerine atalım. Burada da ellerini yıkayabilecekleri bir yer. Hop. Yanlışlıkla düştük. Evet arkadaşlar, gerçekten burası da tuvalet yapacağım. Gerçekten tuvalet yaptım burayı da. Ama ben neden düşüyorum? Heh. Hemen şurayı yapayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, erkek tuvaletimiz hazır. Burası cam var. Niye? Galiba affedersiniz de kuşlar gelip bizi izleyecek galiba. Tövbe estağfurullah. Evet. Aa, bir dakika. Oğlum. Evet. Şöyle, şöyle. Heh. Güzel. Evet arkadaşlar, erkek bölümünü yaptığımıza göre artık kız bölümüne geçebiliriz. Şimdi buraya da hemen suyumu koydum. Klozetimi de koydum.
Bir dakika. Bunu da şöyle yapsak. Evet. Buraya da. Şimdi buraya da hemen musluk. Musluk olarak bunu koydum arkadaşlar. Yani ne fark edebilir ki zaten? Bir şey fark etmiyor yani. Tamam. Hop. Çıkamadık. Neyse. Hihi. Şu şekilde tuvaletimi de yaptım. Buraya hop, yanlış oldu. Şuraya da bayan yazıyoruz. Evet, hazır. Bir ay. Burası da tuvalet. Ee, çok da büyük yapamadım. Dur lan. Kafasına göre dokuz yazdı, bir dakika. Vallahi arkadaşlar ee, çok da büyük yapamadım. Aklımda bir okul vardı da. Okulu çok da büyük yapamadım arkadaşlar. Ee, biraz bayağı ama bayağı bir küçük oldu ama okulda. Artık ama ee, şöyle yapacağım zaten arkadaşlar. Burası zaten ilkokulu, doğru değil mi? İlkokulda bir, bir tane bir tane sınıf yaptım. Üst tarafa da bir tane tuvalet yaptım. Yan yanına da bir e, belki anaokulu falan da yapabilirim yani arkadaşlar. Şimdi buranı çevirmemiz lazım. Çünkü eğitimde bir güvenlik olması lazım. Burayı hemen bir çevirelim gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, uzun uğraşlar sonrası okulumuzu bitirdik. Umarım güzel bir okul olmuştur sizin için. E, vallahi benim için mükemmel bir okul oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kötü diyorsanız e, kesinlikle e, katılmıyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü ben ilk yapı ilk e, yapım bu.
O yüzden yani arkadaşlar ilk okul yapıyorum ilk defa yani. Bir de yani kafama göre yaptım yani. Yani bir yerde izleyerek yapmadım. Ya bir tane video izledim sadece. O da bir izlediğim kadarıyla bu kadar yaptım yani. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda e, bir sonraki yapımız hangi olsun yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.